geriye dönük taklit. Sual. Saadet-i ebediyede, Hanefi mezhebindeki bir kimsenin, dişleri kaplama ve dolguluyken, gusül abdesti sahih olmadığından, namazları da sahih olmaz. Şafii veya Maliki mezhebini taklide başlayıncaya kadar, kılmış olduğu namazları kaza etmelidir, deniyor. Yine Saadeti ebediyede, kendi mezhebine uymayan işi yaptıktan sonra bile taklit yapmak caiz olur. Mesela Ebu Yusuf hazretlerine cuma namazını kıldıktan sonra gusül abdesti aldığı kuyuda fare ölüsü görüldü dediler. Şafii mezhebine göre guslümüz sahihtir dedi deniyor. Hanefi mezhebindeki bir kimse dolgu dişi varken taklit etmeden yıllarca kıldığı namazları için bu hükme uyarak bu namazlarımı Maliki mezhebine göre kıldım diye niyet etse, kaza etmeye lüzum kalmadan bu namazları sahih olur mu? Cevap. Saadeti Ebediyyenin müellifi merhum hocamıza 30 yıl sual sordum. Bu suali de sormuştum. Sual ve cevaplardan birkaçı şöyleydi. Sual 1. 10 yıldır dolgu dişle namaz kılan şimdi bunları Şafi veya Malikiye göre kıldım derse, hepsi kaza edilmiş olur mu? Cevap, evet. Sual 2 Saadet-i ebediyede, dolgusu olan kimse için, Şafi veya Maliki mezhebini taklide başlayıncaya kadar, kılmış olduğu namazları kaza etmelidir buyruluyor. 5-10 senelik de olsa, sahih olmayan bu namazlar için, bu namazları Maliki veya Şafii mezhebine göre kıldım denirse, hepsi kaza edilmiş olur ve kaza edilmeleri lazım gelmez ifadesi başka bir kavil midir? Cevap, aynı kavlin devamıdır. Sual 3. Dolgu dişten dolayı mezhep taklit edileceğini bilmeyen biri, beş sene önce hacca gidip geliyor. Şimdi Maliki'yi taklit etmeden kıldığı namazlar için, beş yıldır dolgu dişle kıldığım namazları, maliki mezhebine göre kıldım diyerek, bu namazları kaza etmesine lüzum kalmadığı gibi, beş sene önce yaptığım hacda, gusülde, abdeste ve namazda da malikiyi taklit ettim dese, haccı sahih olur mu? Cevap, evet sahih olur. Sual 4. Unutarak necasetli elbiseyle namaz kılan, namazdan sonra hatırlasa, bu namazı Malikiye göre kıldım diye niyet etse, kıldığı namaz sahih olur mu? Cevap, evet sahih olur. Sual 5. Malikiyi taklit eden Hanefi, mukimken unutup, meslere iki gün mes etse, bu mesle kıldığı namazlar için, bu namazları Malikiye göre kıldım dese, namazları sahih olur mu? Cevap, evet, unuttuğu için sahih olur. Sual 6. 10 yıl önce hacca gittim. Şafii mezhebini taklit ediyordum. Kadınlara dokununca abdesti bozduğunu bildiğim için tekrar Hanefi'yi taklit ederek haccımı yaptım. Haccım sahih oldu mu? Cevap. Tekrar hacca lüzum yoktu. Hacdan sonra taklidi niyet caizdi. Tekrar gitmek takva olmaz. İyi olmuş.